Selamu aleyküm. Merhaba değerli halkımız. Değerli milletimiz. Bakın, Abdullah Çatlı bana selam göndermiş. Rica etmiş. Şemseddin Başak bu sesimi duyursun demiş. Kesinlikle demişler Erdoğan'a, AK Parti'ye ve Bahçeli'ye, MHP'ye halk oy vermesin. Kürt ve Türk halkına rica etmiş oy vermesin. Bunlar bilerek mafyavari bir sistem kurmuşlar. Ülkeyi soyuyorlar. Kürtleri de Türkleri de bütün bu halkın milletini ihanet ediyorlar. Ülkeyi satıyorlar. Kesinlikle Recep Tayyip Erdoğan AK Parti'ye, MHP'ye oy vermesinler demişler. Tamam mı? Abdullah Çatlı'nın benden ricası böyle bir video yapmamı istemiş. Ben de size duyuruyorum. Kesinlikle Erdoğan'a, AK Parti'ye, MHP'ye halk oy vermesin demiş. Seçimden sonra euro, dolar 60'lara fırlayacak. Bakın ülkeyi batağa doğru götürüyorlar. Bu milleti perişan ediyorlar. Abdullah Çatlı yaşıyor. Bana rica etmiş, selam söylemiş. Video yapsın desin ki Erdoğan'a oy vermesinler, Bahçeli'ye, MHP'ye, AK Parti'ye bu milletin evlatları oy vermesinler. Kendi geleceklerini kendileri inşa etsinler diyorlar. Ben de bunu size tavsiye ediyorum. Selamlar, saygılar.